Merhaba de. Bugün de mi nöbetçi var oğlum? İlk defa vlogumdasın. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. 27 takipçili hesabım. Günü vlog çekmeye karar verdim. Bayağıdır atmıyordum. Saçma salak bir şey de atmak istemediğim için bugün seçtim. Çünkü bugün okulda kermes varmış. Ben hiçbir şey yapmadım tabii ki de yine. <laughs> Hayatta uğraşamam çünkü. Serbest gitmemize izin verdi. O yüzden de mutluyum. O yüzden serbest gittiğimiz için hemen bir okul günü vlog çekiyorum. Neyse. Ben direkt videoya geçeceğim. Biraz ayılmam lazım. Çok kötü. Gidelim. Benim acilen telefon tutturacak bir yere ihtiyacım var bu arada. Asla masada telefonu bir yere koyamıyorum. Mal gibi kalıyor yani. Hemen makyajımı yapmam lazım. Daha kombin seçmedim okula gitmek için. Bilet falan alıyordu annem. Onun kavgasını falan ettim. Çok zordu dün. Ne sürdüğümü gösteriyorum. <laughs> Direkt geçiyoruz, tamam mı? Çok uzatmayacağım. Söz veriyorum çünkü hepsine çok uzatıyorum. Çok boş konuşuyorum. Başladım ve Antalya havasından nefret ediyorum. Sabah kalktığımda yanıyordum. Şu an üşümeye başladım. Gibi sivit giyip geleceğim. Ben daha kombin yapmadım. Saçımı düzleştirmedim. Makyajım bitmedi. Ben sıçtım. Ben sıçtım. Ben büyük sıçtım. Ben kesin yetişemeyeceğim okula. Bir de ilk ders yokluğumu alacağız dediler. Wet n Wild bronzerını kullanıyorum. Gidip saçlarımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Sadece maskaramı süreceğim. <laughs> O yüzden elimde maskara var. Kombinim şöyle oldu. Salonda çekiyorum bu arada. Çünkü odamda şu an bir karmaşa var. Odama sizi hiç sokmayacağım. Ya oldu mu? Olmadı mı? Hiç emin değilim. Maskaramı süreceğim. Dudak kalemimi yapacağım ve hazır olacağım. Arkadaşlar inşallah güzel olmuştur yani. <laughs> Olmadıysa bu arada sıçtım. Çünkü herkes böyle sabahın 6'sında 7'si yok 5'te kalkmış biri. Hira 5'te kalkmıştı galiba. Evet, Hira 5'te kalkmış, tamam mı? Gruba yazıyor işte. Arkadaşlar ben ne giyeceğim bakıyorum şu an.
Ben 6.30'da yatağımda öyleydim. Ben hazırım. Böyle oldum. Bence çoraplarım <laughs> dışında her şey çok tatlı. Yani böyle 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 olduk. Bir de kirpik kıvırcığım olmadığı için kirpiklerim bok gibi hissediyorum. Başka hiçbir şey yok. O yüzden şimdi bir şeyler atıştıracağım. Sonra direkt okula geçeceğim. Orada videoya devam ederiz. Bugün de mi nöbetçi var oğlum? Merhaba kanka, nasılsın?
Nasılsın kanka? Günaydın. Bugün çok heyecanlıyım çünkü yemek yiyeceğiz.
Çok mutlu gözüküyorsun.
Çok güzel yemekler yiyeceğiz.
Fark ettim. Merhaba de.
Demeyeceğim.
Sen merhaba de. <laughs> Evet.
Var.
Alabilir miyim? Merhaba de. Arkadaşlar evlenmek isteyen diyemem. <laughs> Ama eşi var, evli maalesef.
Evet.
Ben evli değilim. Ben evli değilim. Evlenmek de istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ben köpeğimle yaşayacağım. Arkadaşlar bugün vlog çekiyorum, biliyor musun? Evet. Berfin'in özel isteği üzerine.
Ama vlogda kim var? İlk ben varım.
İlk sen yoksun.
Kim var?
Başka biri var. Hatırlamıyorum ama ilk sen yoksun. İlk seni çekmedim.
Seni döverim.
Evde de çektim çünkü. Neyse arkadaşlar. Şimdi yoklama alıyorlar. Sonra aşağı ineceğiz. Öyle.
Gel bakalım garson.
Sınıfsız it. Biri TikTok çekecek şimdi. İzleyin. Elif Nural çanta şeyi arkadaşlar. Cüzdan var. Parfüm var. Kulaklık var. Dudak balmı var. Kirpik kıvırcı var. Başka ne var? Peçete var. Tint varmış. Bir de şöyle bir şey varmış. İlk defa vlogumdasın. Ne hissediyorsun?
Öncekini niye atmadın köpek?
Kanka önceki çok eksik oldu. O yüzden.
Merhaba. <laughs> Merhabalar. Arkadaşlar
Evlenecek isteyen Instagram'ını isteyebilir.
alta bıraksın şey Nehir.
Şuraya bırakacağım.
Şuraya bir yere yazsın. Kalbimi gidiyor gönlüm.
Böyle kamera içinde giriyor kanka.
Efendim.
Efendisi.
Efendi şimdi var ya.
Geçtim.
Kanka geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Geçebilir miyim?
Vuralım dibine, götürür yasına, dökeriz
Berfin. Evet Yağmur, ne düşünüyorsun kermesten?
Filistin'e destek olmak istemiyorum.
Yukarıda. Yağmur. Kanka.
Oha çok kötü duruyorum ya.
Oğlum.
Tüm rahatlar şimdi herkese moda.
Arabaya bak. Bu havaya kalktı önü amına koyayım. Sen korkma. Korkmaz mısın?
Merhaba de. Şey, Alper'den 200 lira kaptım. Bakmadan şimdi para çekiyor.
Salak arıyoruz ne?
Belinay ne aldı? Yeşil bira. Yeşil bira.
Neyim arıyoruz? Sırf Kaan'a bir adet bira verebilmek için. Ve bulduk. Yeter kaşığım kaybolmuş ya. Annem ağzına sıçacak.
Çekme beni kardeşim. Çekme. İstemiyorum. Çekme.
Sonra yayılıyor değil mi ifşaları?
Evet işte çekme.
Gelişlere bak bak, geliyorlar geliyorlar. Geri zekalılar part 2. Evet arkadaşlar, eve geldim. <laughs> Dilimi görüyorsunuz. Çünkü çok güzel bir şey aldım. Onu denedik. Videosunu çekemedim ama çünkü şarjım gerçekten çok azdı. Neden kermeste diye soracak olursanız, kermeste aslında her şey vardı ama ben yetişene kadar, yani benim acıkmam ve yemek yemem zamanıma kadar her şey bitmişti. O yüzden makarna söyledim. Bu arada tavuk makarna söyledim ve bunun tavuk makarnası çok güzel. Şuna bakar mısınız?
Biberlerini sevmiyorum şunları. Bunları o yüzden çıkartacağım biraz da. Ama yiyorum da yani. Çok güzel. Afiyet olsun bana. Yemeğimi yedim, üstümü falan değiştirdim ama çok radikal bir kararla şimdi benim yatağım burada ya, üstteki şeylere bakmayın lütfen, <laughs> çok karışık. Orayı toplayacağım zaten birazdan. Çok radikal bir kararla hemen göstereceğim. Benim yatağım normalde böyle. Şu camın önünde. Burada benim masam var işte. Ben bu yatağı buraya böyle koyacağım. Şöylemesine. <laughs> Masayı da şuraya koyacağım. Burada da koltuk var. Koltuğu oynatmayacağım büyük ihtimalle. Ama oynatabilirim. Masayı buraya da koyabilirim. Hiçbir fikrim yok aslında. Ama benim planım bu masayı buraya koyarken, burası cam ya hani, sadece benim odamda şurada cam var zaten. Başka aydınlık alan yok. Hani burada makyajımı falan düzgün <laughs> yapayım diye koymuştum yazın buraya. Kışını değiştirmedim. Yani şu an içinde değiştirmedim. Okuldan açınca normalde planlarımda bunu değiştirecektim. Ama değiştirmedim. Ben annem falan evde yokken direkt değiştireceğim. Şimdi başlıyoruz. Ya bir şey diyeceğim de bir yatağın yönünü değiştirmek bu kadar zor olmamalı, tamam mı? Bakın 2 saattir şu yerdeki halıyı kaldırmaya çalışıyorum. Kaldırdım. Ama şimdi yatağı çeviremiyorum. Yapacağım ya, ben bu işi yapacağım, inanıyorum. Düzelttim odamı. Yani bayağı düzelttim bence benim açımdan. Yüzümün makyajını silmek istiyorum artık. Yemin ederim midem bulandı yüzümün makyajından. Neyse buraya masamı koydum. Eskiden burada ne görürdünüz? Yatağımı görürdünüz. Artık bu pis masamı göreceksiniz. Ama ben video çekmeyince böyle düzeltirim yani. O yüzden pis olmayacak. Şu an pisliğine bakmayın. Gerçekten çok pis duruyor bu arada. Benim kameram da yamuk duruyor. Of! Işığı açmam lazım bir de. Bu benim pis masam. Gidip makyajımı sileceğim. Ders çalışacağız. Burada sizinle ders çalışmayı çok seviyorum. 27 kişilik ailem. <laughs> Ev. Neyse siliyoruz artık, yeter. Yani yemin ederim kendime bunaltı geldi. Şu masayı toplamam lazım artık. Makyajımı sildim. Zümre aradı. Zümre'yle konuştum. Arkadaşlar yarım saattir ders çalışmaya çalışıyorum. Ama arayan arayana yani. Geçen videoda da öyle olmuştu bu arada. Ders çalışmaya başlamıştım ve arayan arayanaydı yani. Ne yaptım? 4 paragraf çözdüm. Çok büyük başarı. Başka hiçbir şey yapmadım. Sadece 4 paragraf çözdüm. 1 saatte 4 paragraf çözdüm. Yani 2 gündür çalışmıyor olacağım bugünle birlikte. Ve hafta yazılarım başlıyor. Ağzımı sıçacaklar yani benim.
Bir de yarın bizim konuşma sınavımız var. Yok, dinleme sınavımız var, pardon. Bir şey diyeceğim. Çalıştım ders saatini görseniz dersiniz ki hani Nehir sen salak mısın? Bu kadar ders çalışmaya mı yoruluyorsun dersin. Ben gerçekten ders çalışmaya hani ara verirsem yapamıyorum. Ve hani ne bileyim şu an yapamadım yani. Evde doğru düzgün. Sadece 2-3 test çözdüm paragraf. Ama mesela dershanede olsaydım yapardım diye düşünüyorum. Evet. Bugünkü videoyu bitiriyorum. Artık yeter. Evet arkadaşlar, günaydın. Şu an saat 7.30-7.40 gibi. Annem hatta kardeşimi uyandırıyor. Arkadan böyle bağırış sesleri gelebilir. Kusuruma bakmayın. Herhalde yine bir günlük vlog, iki günlük vloga çeviriyoruz. Çünkü keyfim ve kahyam öyle istiyor. Bugün Berra ziyarete gideceğim. Canım arkadaşımı. Ameliyat oldu kendisi. İnşallah Elif de gelir. Ama Elif gelemeyebilir. Devamsızlık yazılmasın diye belli de olmaz. Neyse bakacağız duruma göre. Bu vlogu Berrak çok beğenecek. Artık gitmem lazım. Geç kalacağım. Okula gidiyorum. Belki öğlen açacağım ya bence. Hadi görüşürüz. Ha.
Oğlum siz beğenmiyorsunuz.
Bir daha kesin.
Sen oyna. Sen oyna.
Oyna Abdülhamit sen oyna.
Neydi sonrası? Sen oyna Elif.
Yağmur gösterme, sansür yiyeceğiz.
Evet, ihlal yeriz.
İhlal yeri <laughs> 28 tane hesabı. Evet arkadaşlar, ne yaptık Berfin şimdi? Börek yedik. Bir şey desene.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın.
Berfin kalp yazarsanız çok mutlu oluruz.
Anne! Anne!
<laughs> Gelecekte Enes Batur olup parayı vuracağım.
Enes Batur amına koyayım hala bacakları anan şey ya. 50 kuruş ne 25 kuruş.
Ya bilmiyorum da parayı vurup YouTube'dan şey yapmayı planlıyorum.
Sonra yok olup gideceğiz.
Evet, Enes Batur gibi kaybolacağım. Değil mi Yağmur?
Enes Batur gibi depresyona gireceğim.
<laughs> O daha iyiymiş.
Herkesin hayali farklı ama.
Bay bay de.
Bye bye.
Evet arkadaşlar. Korktum. Berra'nın evine geldim. Şurası. Şurası. Şimdi sürpriz yapacağım. Ama sürpriz yapamayacağım. Yani haberi var çünkü Berra'nın. O yüzden öyle. Şimdi inşallah girebilirim yani. <gasps> Hediyesini almadım.
Şey başlattın mı?
Evet.
Bakın Nehir bana çikolatalı süt getirmiş bir sürü.
Süt aldım.
Burada sen Tutku'nun şeyini denedin mi?
Neyini?
Antep fıstıklısını.
Hayır.
Dün biz denedik onu da. Yok. Sadece iki parça yedik. Dur gel devamını yiyelim.
Tutku mu? Ay. O ne oğlum?
Şimdi veriyorum sana. Hiç görmedin.
Hayır.
Görmedin mi?
Vallahi görmedim.
Oh my God.
Dalga mı geçiyor?
Yemin ederim görmedim.
Şimdi TikTok bunda dolu. Direkt at ağzına hepsini istiyorsan. Bu neymiş mi?
Domates çorbası. <laughs> Evet arkadaşlar, Berra'nın evine geldik şu an. Şimdi Berrak bana bir şeyler hazırlamaya gitti. Şunlara baksanıza, çok tatlı. Bu değil, bu değil. Ama bu çok tatlı. Bir de bu çok tatlı. Ben buna çökeceğim bir gün. Baksanıza. Ha, bir şey kapatıcı lekesi olmuş mu diye baktım. Bu da çok tatlı. Aa! Öyle. Ben Berra ben daha çok seviyorum. Bir dakika dur.
Ne? <laughs> Dur.
Dur, oyuncaklarına kavga ediyoruz şu an.
Ha, dur şey. Kakaolulu tatlıdan mı istersin?
Kakao lululu.
Altı ıslak kekimsi böyle bir.
Geleyim mi?
İstiyorsan gel ama dolapta şu an çıkmadı.
Geleyim mi?
Gel.
Bow. Sen mi yaptın?
Annemle yaptık.
<laughs> Hasta hasta.
Ben oturdum, ben şey yaptım. Malzeme koydum, annem pişirdi falan.
Hasta hasta mı yaptın? Benim için.
Evet.
<laughs> Şapşik.
Senin için hazırladım. Abi keşke sıkmasaydım cildimi. Aşkım çok pardon.
Hepinize merhaba.
Don.
<laughs> Düştüm balkondan.
Ne devam bilmiyorum bu arada.
Dan çok büyük popon pon.
Bak şimdi bu maskeyi yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Ananı.
Oturabiliyor musun? Mal yatağa oturalım.
Dur evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, herkese merhaba.
Şimdi bu Kore yapımı maske yapacağım.
Ben sütyenim de doldu.
Oh my, oha. Hoy maşallah. Ben şey alacağım.
Ya ben onu şeyden aldım bunu. İşte okulda sırf posta yapabilmek için aldım.
Aşkım çok pardon. Bir de ben La Casa de Papel'i annemle izliyorum.
İyi bok yiyorsun.
Bir tane sahne geldi tamam mı? Ama direkt annemle başladık. Hatta biri önerdi bize onu. Annem de varken önerdi. Ona şey yaparak, değinerek açtım tamam mı? Direkt zaten şeyler var. Bir kısmında da hani Tokyo falan zaten.
Hı hı.
Öyleli. Aynen öyle. Neyse işte bir sahne geldi. Annem yanında uyuyordu Allah'tan. Yap babam yap yani doymadılar. <laughs> Bir saat falan sürdü. Hiç bitmeyecek zannettim. Annem uyumuyor olsaydı bayağı kötü olurdu.
<laughs> Berrak sen bunları mı izliyorsun kızım? Arkadaşlar resmen bir saattir yatıyoruz değil mi?
Evet.
Hiçbir şey de yapmadık değil mi? <laughs> Sadece yattık.
Sadece milletin şeyini konuştuk.
Sadece milleti sindirdik, dedikodu yaptık.
Dedikodusal.
Hasta bir de. Okula niye gitmiyorsun Berrak? Al birazcık konuş.
Burada domuz gibiyim ben. <laughs> Okula gitmiyorum falan ama.
Üstümü çıkarmam lazım.
Merhaba arkadaşlar.
Belim ağrıyor.
Şimdi Nehir gidiyor. Beni bırakıp. Ben de ne yapayım? Ben makyaj yapacağım. Bu arada makyaj yapmayı özledim. <gasps> Bakın.
Kimin aldığını da söyle.
Benim manitam aldı falan diyormuşum. Miguel'e Berra.
Müge ile Berra da YouTube'da ya. Takip ediyorlar ya, görürler yani salak.
Ha. <laughs> Kalp gönderiyorum buradan. Kalbimi tamamlar mısın Nehir?
Şey, şuradan kalp çizeceğim böyle.
Hı.
Evet arkadaşlar, ben eve gideceğim.
Beni bırakıp gidiyor.
Ne yapabilirim ya? Yatayım kalacağım.
Ben şimdi annemle La Casa de Papel izleyeceğim. Burada her sahnede böyle kalp krizi geçiriyorum şey sahnelerine.
Çıkacak şey çıkacak.
Ha.
Ne yapıyorsun be hasta?
Duramıyorum.
Hasta değilsin bence, sen yalan söylüyorsun.
Domuz gibiyim.
Pati nerede? Pis, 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 pis. Yok. Hayallerim yıkıldı. Pati! Asmışlar. Kendi evinden.
Kapıyı açınca o çıkar bence.
Kendi evinden çıkıyormuş gibi hissettim.
Ya.
Çekecek var mı? <laughs>
<laughs> Ay çekiyormuş. Ben bir saat hazırlanıyorum şöyle falan. Abone olmayı unutmayın.
Gel sarılayım.
Ya.
Çabuk iyileş.
Oh, iyileştim zaten.
Daha çabuk iyileş. Gezmeye gideceğiz.
Tamam, evet.
<laughs> Ben de senin renkle benim renklerin alaka seviyesi.
Evet.
Neyse, bay bay.
Bay bay.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Berk'ten çıktık. Bakayım balkondan bakıyor mu? İnsan bir kere balkondan bakar. Berrak Işık Çelik. Neyse. Şimdi gidiyoruz. Okulumun önünden geçeceğim. Bir bakacağım ne yapıyorlarmış. Burnum da akıyor biraz. Neyse. Öyle şey. Ama Mehmet'in okuluna gitmem lazım. O yüzden bilmiyorum, bakacağım ne yapacağıma. Gözüme çok güneş geliyor. Neyse. Evet arkadaşlar, okulum şurada. Ay hatta iki salak kaçmış. <laughs> Evet arkadaşlar, okuldan kaçanları da gördüğümüze göre artık kardeşimi almaya gidiyorum şimdi. Oraya devam edeceğiz. Arkadaşlar normalde bugün kütüphaneye gidecektim. Ama uyuyakaldım. <laughs> O yüzden kütüphane yok bugün. Kendi kendime evde çalışmaya karar verdim. Öyle. Videoyu da burada bitireceğim bu arada. Yarın dershaneye gideceğim. Belki bir dershane vlog akar ama bilmiyorum yani, belli de olmaz. Bakacağız. Seviyorum. Öpüldünüz. Bay bay.
Dönen. Oy babacığım. Videoya mı alayım?